29 Mayıs 2025. Konumuz fizyolojik psikolojide arkadaşlar. Ön beyni bitirmiştik. Artık neye geçeceğiz? Orta beyin, arka beyine. Soruların çoğu ön beyinden gelmişti. Bir kısmı arka beyinden gelebilir diyoruz. Çünkü medulla, serebellum yani beyincik, pons yani varol köprüsü soru gelmeye aday. Çünkü sürekli şıklarda vardı. Orta beyinden soru gelme ihtimali düşük. Baştan söyleyelim. Şimdi orta beyin işitme ve görme reflekslerini kontrol eder. Özellikle karanlık bir ortama girdiğiniz zaman göz bebeklerin büyümesi, bir süre sonra karanlık alanda görebilmeye başlama ya da şiddetli bir ışık, örnek güneş ışığı göze doğru geldiği zaman göz bebeklerin küçülmesi, gözün içine daha fazla ışığın girmesinin engellenmesi gibi bu görmeyle ilgili refleksler ya da işitme refleksleri özellikle köpeklerde, kurtlarda çok iyi. Orta beyinle alakalı. Bir de vücudun dik duruşu kas tonusunu kontrol eder. Yani ayakta dik duruyorsunuz. O vücudun dik duruşu ve kas tonusunun biraz sert olması orta beyinle alakalıdır. Arka beyin soru gelebilir demiştik. Özellikle unutmayın. Özellikle medulla soru gelmeye ciddi adaydır. Şimdi önce beyincikten başlayacağız. Serebellum. Beyincik iki yarım küreden oluşur. Sol beyincik, sağ beyincik. Beyinciğin temel görevi aktif kas hareketlerinin dengeli düzenli olmasıdır. Örnek, sizin yolda yürümeniz, koşmanız, merdivenlerde inmek, bir masa tenisi oynamak gibi bunlar nedir? Aktif kas hareketleri. Özellikle beyine bu eylemlerinden dolayı arkadaşlar hayat ağacı derler. Pons yani varol köprüsü iki beyincik yarı küresi arasındaki veri alışverişini sağlar. Sol beyincikteki verileri sağ beyinciğe, sağ beyincikteki verileri sol beyine aktarıyor. Sakın korpus kallosumla karıştırmayın. Korpus kallosum sol yarım küreyle sağ yarım küreye ama pons sol beyincikle sağ beyincik arasındaki veri alışverişini sağlar. Bu sayede pons vücudun her iki tarafına ait kasların dengeli, düzenli olmasını ya da sağa doğru, sola doğru vücudu böyle yönlendirmeyi pons sayesinde sağlayabiliyoruz arkadaşlar.
Özellikle böyle masa tenisi oynarken bir sağa bir sola ya da koşarken sağa sola yön vermek gerekebiliyor. Bu konuda pons yardımcı olur. Pons'un aynı zamanda uyku ile ilgili destekleyici bir görevi var. Uyku ile ilgili bazı kimyasal maddeler salgılar. Uyku bozukluklarında ponsa bakılabiliyor arkadaşlar, dikkat edin. Medulla iç organların çalışması ile ilgilidir. Bu görevinden dolayı hayat düğümü olarak geçiyor. Medulla iç organlar dedik ya, kalbin, midenin, böbreklerin, bağırsakların bu tarz iç organları çalışması özellikle omurilik soğanı dediğimiz medulla. Bir de vücut içi kalıtsal reflekslerin kontrol merkezi. Bu vücut içi kalıtsal refleksler daha çok organların çalışması ile ilgilidir. Bu iç organların çalışması ile ilgili dedik ya, mesela sindirim mide ile ilgili, kusma mide ile ilgili ya da solunum arkadaşlar ya da hapşırma. Bunlar nedir arkadaşlar? Medulla'nın vücut içi kalıtsal reflekslerin kontrol merkezi. Bir de medulla beyin ile omurilik arasındaki bağlantıyı çapraz bağlar. Hatırlayın, daha önce derslerde şey demiştik. Sol yarım küre ile sağ yarım küre arasındaki veri alışverişini korpus callosum sağlar demiştik. Orada şey demiştik. Hatırlayın arkadaşlar. Orada biz ne demiştik? Sol yarım küre vücudun sağ tarafını, sağ yarım küre vücudun sol tarafını kontrol eder ve yönetir. Çünkü medulla sol yarım küreyi sağdaki omuriliğe, sağ yarım küreyi soldaki omuriliğe bağlar. Bu çapraz bağlantıdan dolayı, medulla'nın bu çapraz bağlantısından dolayı ne demiştik? İşte bir daha söylüyorum. Sol yarım küre vücudun sağ tarafını yönetir, kontrol eder. Aynı şekilde de sağ yarım küre vücudun sol tarafını yönetir, kontrol eder. Şimdi şu beyincikle ilgili, denge ile ilgili bir bilgi de verelim. Mesela bebeklerin beyinciği yeterince olgunlaşmadan dik şöyle oturamaz ya da ayağa kalkıp dik durup yürüyemez. Mesela beyinciği zedelenen bir kuş uçmaya kalkar, kanatlarını çırpar ama çakılır. Yani uçamaz arkadaşlar. Ya da beyinciği hasar gören bir insan şu iki parmağını şöyle birleştirmede sorun yaşar. Basit. Ya da ip üzerinde yürüyemez. Ya da içki alan insanların beyinciği zarar görebildiği için o aşırı alkolden dolayı arkadaşlar o beyincik zarar görmeye iyice başladığı için Düz bir çizgide yürümesi istenir. Onu bile başaramaz. Mesela koşmasını isteyin, yere çakılır. Şimdi daha önceki derslerde bahsettik, biraz netleştirelim. Aktif kas hareketlerinin, yani motor hareketlerin gerçekleşmesinde frontal lob, parietal lob, bir de bazal gangliyolar etkilidir demiştik. O zaman şöyle bir açalım. Prosedürel, yani işlemsel bellek. Prosedürel işlemsel bellek mesela masa tenisi oynarken devreye girebiliyor. Bankadan para çekerken devreye girebiliyor. Prosedürel bellek ya da araba kullanmada devreye girebiliyor. Belli işlem adımları ya da belli işlem basamaklarını içeren öğrenmeler de ön plandadır. O zaman prosedürel bellek özellikle motor becerileri ilgilendirdiği için malum bankamatiğe parayı takıyoruz. Orada hemen psikomotor öğrenmeler gerekiyor. Devreye bir, beyincik girebiliyor. İki, bazal ganglioler giriyor. Bir de unutmayın arkadaşlar, frontal lobdaki motor korteks devreye giriyor. Hatırlayın, ön beyinde şu ön tarafta frontal lob var ya, frontal lobun şu ön tarafında prefrontal korteks, arka tarafında motor korteks var. Yani motor öğrenmeler, motor beceriler deyince özellikle ne demiştik biz? Bir, ön beyindeki frontal lobun içi, unutmayın onun üstünü örten, şu arka tarafını örten diyelim. Motor korteks, parietal lob, bazal gangliyolar. Eğer bu motor öğrenme denge isteyen bir hareketse o zaman devreye de beyincik giriyor. Özellikle bisiklet kullanmak, araba kullanmak gibi. Omurilik resmen gösterelim. Şurada hızlı gittik. Şimdi şu kırmızı gördüğünüz üzere sağ tarafında da var, sol tarafında da var. Omurilik beyin ile, özellikle beyin ile duyu organları arasındaki verileri taşır. Ne gibi? Görsel bir bilgi, görsel bir bilgi omurilik üzerinden geçiyor, beyne geçiyor. Beyin de görsel bilgiyle ilgili eğer bilinçli davranış yapacaksa karar veriyor. İşte mavidir, sarıdır, kırmızıdır gibi yargılar yapıyorsunuz. Yani omuriliğin ilk görevine Beyin ile vücut arasında veri alışverişi sağlar. Nasıl? Duyu organlarından gelen verileri beyne aktarır. Beyinden gelen emirleri kaslara, iç salgı bezleri iletir. Beyne gidecek her bilgi omurilik üzerinden geçer arkadaşlar. Her bilgi bakın. Eğer omurilik zedelenmesi olursa bakın ne oluyor? Birey elini kaldırmak ister ama beyin verdiği bu emir omurilik zedelenmesi değil, o yol kapalı olursa beyin emir veriyor ama omurilik yolu kapalı olduğu için şu ellere, yani kaslara bu emir gitmiyor. O yüzden elini de kaldıramıyorsun. Bu durum nitekim felç. Yani omurilik zedelenmesi nedeniyle bazı insanların felçli durumda olduğunu görüyoruz. Bak normalde ne yapıyor? Beyin emir veriyor. Ama omurilik zedelenmesinden dolayı o emir omurilik üzerinden geçip kaslara gidemiyor. Kaslara gidemeyince de o bilinçli hareketler dediğimiz eli kaldırma, hareket ettirme ya da ayakları kaldırma, hareket ettirme gibi işlevler yerine getirilemiyor. İkincisi beyne bağlı olmadan bazı refleksleri kontrol eder. Babinski, Moro gibi refleksler omurilikle alakalıdır. Orada bir bilgi verelim. Reflekslerin kontrol merkezi sadece omurilik değildir arkadaşlar. İşitme görme refleksleri orta beyin. Vücut içi kalıtsal refleksler, hani solunum, hapşırma refleksleri ya da kusma sindirim refleksleri neydi? Medulla, yani omurilik soğanı. Ama Babinski, Moro, patellar tendon ya da boyun tonik refleksi, bunlar unutmayın arkadaşlar omurilikle alakalıdır. Mesela limon karşısında ağzın sulanması omurilikle alakalıdır. Şiddetli gök gürültüsü karşısında sağa sola hareket etmen omurilikle alakalıdır. Dikkat edin. Gelelim çevresel sinir sistemine. Şimdi çevresel sinir sisteminin merkezi sinir sistemi gibi yönetici işlevi yok. Taşıyıcıdır. Ne gibi taşıyıcı? Beyin ve omuriliğin emirlerini taşıyan bir taşıyıcı sistemdir. Merkezi sinir sistemi organları iki tane demiştik. Ana yönetici beyin, ona yardımcı olan yönetici omuriliktir. İşte beyin ve omurilik emirlerini vücudun organlarına taşıyan taşıyıcı sistemdir.
Bu birinci yönü. İkinci yönü de duyu organlarından gelen ham verileri, işlenmemiş verileri beyin ve omuriliğe taşır. Yani karşılıklı bir emir taşıması var. Bir, ne dedik? Duyu organlarından gelen uyarıları, ham verileri beyin ve omuriliğe taşır. Beyin ve omurilikten gelen emirleri de kaslara, iç salgı bezlerine taşır. Hep taşıyıcı böyle. Çevresel sinir sistemi somatik ve otonom diye ikiye ayrılır. Şimdi çevresel sinir sistemine dikkat edin. Vücudun her tarafına dağılmış ağ kablosu gibi. Mesela parmaklarınızın altında var hemen. Somatik sinir sistemi beynin kontrolünde olan hareket ve davranışlarla ilgilidir. Beyin emreder, somatik sinirler kaslara bunu taşır. Hangi kaslara? İskelet kaslarına. Şu an elim gibi mesela. O zaman beyin isteğimizle çalışan organların kendisini nasıl çalıştırıyormuş? Beyin emrediyor. Somatik sinirler iskelet kaslara bu emirleri taşıyor. Böylece iradeli, bilinçli davranışlar ortaya çıkıyor. Somatik sinir sisteminde bir, duyu nöronu var. İki, motor nöron var. Dikkat edin, ara nöron yok. Ara nöron değerlendirme, karar verme nöronuydu. Sadece merkezi sinir sisteminde vardır. Çevresel sinir sisteminde ne yok demiştik? Ara nöron. Otonom sinir sistemi otomatikten aklınıza gelsin. İsteğimiz dışında çalışan iç organları, kalp gibi, bağırsak gibi, karaciğer gibi, mide gibi. Sonra bazı kaslar, özellikle kalp kası ya da düz kasları, bazı sistemleri, sindirim, solunum, dolaşım sistemleri, bir de iç salgı bezleri idare eden sistemdir. Bunlar hep nedir? İsteğimiz dışında çalışan yapılardır. İsteğimiz dışında çalışan yapılar sadece iç organlarımız değildir. Özellikle bazı kaslar, o özellikle kalp kası, düz kaslar, bir de iç salgı bezleri genelde ön plandadır. Şimdi otonom sinir sistemine emir veren 3 yapı vardır. 1. Ana yapı omurilik. 2. Onun yardımcısı omurilik soğanı, medulla. Bir de 3. Hipotalamus. Hipotalamus, hatırlatalım bir bilgiyim. İç salgı bezlerini yönetir. Yani iç salgı bezlerine emir veren, onu kontrol eden hipotalamustur.
İç organların çalışması özellikle medulla ile alakalıydı. Yani omurilik soğanı ile alakalı az önce anlattık. Yani burada ne var? Otonom sinir sistemi bu isteğimiz dışında çalışan yapılarla ilgilidir. Otonom sinir sisteminde sadece motor nöronlar var. Yani hem duyu nöronu yok hem ana nöronu yok. Beyin otonom sinirleri kontrol edemez. Yani bu sistem beyinden bağımsız bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Mesela kalbin çalışması gibi. Bağırsak, mide hareketleri gibi. Ya da bir terleme diyelim mesela. Şimdi her iç organa iki çift sinir gidiyor. İki tane pardon. Birincisi sempatik sinir, ikincisi parasempatik sinirdir. Sempatik sinirler iç organın çalışmasını hızlandırır. Parasempatik sinirler iç organın çalışmasını yavaşlatır. Sempatik sinirler ne zaman devreye girer? Mücadele etmeniz gereken, aşmanız gereken bir durum varsa savaş kaç tepkisi ortaya çıkar ve hipotalamus sempatik sinirleri devreye sokar. Unutmayın, savaş kaç tepkisini yöneten hipotalamustur. O yüzden aşmanız gereken, mücadele etmeniz gereken bir durum. Örnek verelim mi? KPSS sınavına girdiniz ve orada sınav anındasınız. Soruları çözüyorsunuz. Orada mücadele etmeniz gereken, aşmanız gereken bir durum var. Ya da arkadaşlar böyle çok çekişmeli tavla, okey oynuyorsunuz. Ya da erkekler olarak halı sahada maç oynuyoruz. Hemen savaş kaç tepkisi ortaya çıkar. Tabii bunu ortaya çıkaran unutmayın hipotalamustur. Ve hipotalamus o durumla mücadele edebilin diye size biyolojik destek vermek ister. O biyolojik destek verebilmesi için sempatik sinirleri başlar çalıştırmaya. Böylece vücudun sahip olduğu enerji %60'dan %90 gibi yüksek bir seviyeye çıkabiliyor arkadaşlar. O zaman sempatik sinirler mücadele etmeniz gereken durumda size büyük enerji veriyor. Bir süre sonra yoruluyorsunuz biliyorsunuz. Ama mücadele etmeniz gereken o ivedi durum ortadan kalktı mı, örnek maç bitti. Ya da örnek okey tavla bitti. O zaman hipotalamus parasempatik sinirleri devreye sokar ve sizi dinlendirmeye başlar. Açalım şimdi biraz bunu.
Şimdi hipotalamus savaş kaç tepkisini ortaya çıkardığı an sempatik sinirleri çalıştırır dedik. O zaman vücudumuzda ne gibi değişiklikler olur? Bir, kalp atışları hızlanır. Kan basıncı yükseliyor ve böylece daha fazla kan kaslara, beyne gider. Böylece daha iyi düşünebiliyoruz. Problem çözme gücümüz, yaratıcı düşünme gücümüz, soyut düşünme gücümüz artıyor arkadaşlar. İki, nefes borusu genişliyor ve solunum hızlanır. Özellikle halı saha maçı oynarken uzun bir süre kolay kolay yorulmadan koştuğumu hatırlıyorum. Üçüncüsü göz bebekleri büyüyor. Görme alanı genişliyor. Gene halı sahada maç yaparken bunu çok fark ettim. Böyle çok çekişmeli bir maç. Sanki sahanın tamamını görebiliyormuş gibiyim. Orada da gözyaşı baskılı. Niye? Daha iyi görün diye. Adrenalin, noradrenalin hormonları salgılama düzeni artar. Bu da size enerji verir. Kan şekerin düzeyi yükseliyor ve yüksek bir enerjiye sahip oluyorsunuz. O yüzden uzun bir süre yorulmadan koşabiliyorsunuz. Mesela köpek sizi kovaladığı zaman hem normalden daha hızlı koşuyorsunuz hem de uzun süre, yani normalden daha fazla uzun süre yorulmadan koşabiliyorsunuz. Böylesine yüksek bir enerji sarf ettiğiniz için tabii ki terleme oluyor. Ama sempatik sinirler çalıştığı zaman bir de ters bir durum var. O da ne? Mide, yani sindirim, bağırsak sistemi faaliyetleri sınırlandırılır. Gelişim psikolojisinde nöbetleşe ilkesi vardır. Bazı sistemlerin, bazı iç organların etkin bir şekilde çalışabilmesi için bazı sistemler ya da iç organlar geri çekilir. Niye? Enerji belli bir yerde yoğunlaşması için arkadaşlar. Bu bağlamda sempatik sinirler çalıştığı zaman dikkat edin. Sindirim sistemi, bağırsak sistemi faaliyetleri sınırlandırıldığı için tükürük salgısı azalır. Sınava giriyorsunuz. Sınav anında damağınız kuruyor. Susamadığınız halde canınız su içmek istiyor. Niye? Sınav anında heyecan zirve, stres kaygı zirve. Yani sempatik sinirler çok iyi çalışıyor. O zaman damağınız kuruyor. Kuruduğu için de birkaç yudum su alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tablomuz var. Bir bakın.
İki soru çözeceğiz. Sorumuza bakıyoruz, devam ediyoruz. Savaş kaç tepkisi sırasında epinefrin, norepinefrin hormonu salgılama düzeyi artar. Doğru. Kan basıncı yükselir mi? Evet, o da doğru. Steroid psikoz oluşması. Steroid hormonları duydunuz mu bilmiyorum. Özellikle spor salonlarında bazı erkekler steroid alıyorlar. Kas yapmak için. Yani bunun savaş kaç tepkisiyle alakası yok. Bu daha çok endokrin sistemindeki, gösterelim hemen, kortizol hormonu ile ilgilidir. Aklınızda olsun. Peki, 1-2 olduğu için cevabımız ne oluyor? Değişik oluyor arkadaşlar. Başka bir sorumuz. Kalp atışlarının önce artmasını, daha sonra yavaşlamasını kontrol eden sistemler sırasıyla diyor. Kalp atışlarının önce artması sempatik, yavaşlaması parasempatiktir. Yani sırasıyla olduğu için A. Çünkü bak D'de var ama sırası ters. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Sırasına göre sormuş. Cevap o yüzden A. Bir de böyle bir sorumuz var. Parasempatik sinir sistemi etkin olursa, bu sefer tersten soru. Kalp atışlarının hızlanması sempatik sinir sisteminin aktif olması ile ilgilidir. Parasempatik sinir sistemi aktifse o zaman ters bir işlem ne olması lazım? Kalp atışları yavaşlar demesi lazım. Nefes borusunun genişlemesi, solunum hızlanması, sempatik sinirlerin aktif olması ile ilgilidir. Ama burada parasempatik sinir sistemi aktif olduğu dediği için gene bunu tersten yorumlamak gerekirdi. Eğer cevap olsaydı. O zaman ne demesi gerekiyordu? Nefes borusu darlaşır, solunum yavaşlar. Kan iç organlardan kaslara doğru akar. Bu gene sempatik sinir sistemin aktif olması ile ilgili.
Sindirim sistemi ile ilgili işlevler etkin hale gelir. Cevap bu. Hatırlayın, sempatik sinirler aktif hale geldiği zaman sindirim sistemi yani mide ve bağırsak sistemi faaliyetleri sınırlandırılır. Sempatik sinir sistemi pasif olursa, yani parasempatik sinir sistemi aktif olursa o zaman ters bir işlem ne diyeceksiniz? Sindirim sistemi aktif olur. Bağırsak sistemi aktif olur. Yani cevap o yüzden D şıkkı arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar merkezi sinir sistemi işledik. Çevresel sinir sistemi işledik. Yani sinir sistemini komple arkadaşlar bitirmiş olduk.